Warren Montag, Amerikalı düşünür ve akademisyen. Siz Batı Edebiyatı ve Felsefesi profesörüsünüz. Bizimle olduğunuz için teşekkürler. Kısa zaman önce yayınladığınız bir mesajla Türk Devleti ile Kürt Özgürlük Hareketi arasındaki barış sürecine desteğinizi açıkladınız. Bu mesajınızla başlamak istiyorum. Ne demek istersiniz?
Uh, let me begin by thanking you for the opportunity to address your audience. Um, and I should say that uh, my engagement with the, we, we used to call the Kurdish question, um, uh, goes back a long way.
Öncelikle bana dinleyicilerinize hitap etme fırsatını verdiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Uh, probably uh, began with my engagement with the Iranian Revolution of uh, nineteen seventy-eight seventy-nine.
Ve belirtmeliyim ki Kürt meselesi olarak adlandırdığımız konuyla ilgilenmem çok eskilere dayanıyor. Muhtemelen bu ilgim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz İran devrimi ile başlamıştı.
And I, I was uh, in Los Angeles, uh, California at that time.
O dönemde Kaliforniya, Los Angeles'taydım.
And there were many Kurdish comrades who I worked with in the broad Iranian student movement in Los Angeles.
Los Angeles'taki geniş İranlı öğrenci hareketi içinde birlikte çalıştığım birçok Kürt yoldaş vardı.
And uh, the question of Kurdish self-determination, et cetera, was a very important question at that time.
O dönemde Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkı gibi konular son derece önemliydi.
And I, I followed the movement uh, to some extent uh, since then.
O zamandan beri bu hareketi belli ölçüde takip ettim ve özellikle şu anki dönemin Kürt halkı için hem Türkiye'de hem de özellikle Suriye'de çok kritik bir eşik olduğunu fark ediyorum.
And I recognize that this time in particular is a very critical moment, a critical conjuncture for the Kurdish people, both in Turkey and uh, uh, especially in Syria, et cetera. And uh, I'm deeply concerned about uh, the welfare and the future of the Kurdish people.
Kürt halkının refahı ve geleceği konusunda derin bir endişe taşıyorum. Barış sürecini mümkün olduğunca kamuoyuna açık bir şekilde desteklemek istiyorum.
And, you know, I, I, I want to support the peace process as uh, publicly as possible, because I think, I mean, that's something we can discuss, but I think it's an important moment.
Çünkü bunun önemli bir an olduğunu düşünüyorum. Bence bu süreç önemli olmalı.
You know, it should be an important moment.
Önemli olabilir ama olayların nasıl gelişeceğini görmemiz gerekiyor.
It can be an important movement, but, you know, we have to see how things go. So this is a very, I don't need to tell you, it's a very unstable moment, uh, not only in the region, but internationally.
Bölgede değil, uluslararası ölçekte de son derece istikrarsız bir dönemdeyiz.
And we don't know exactly how things will work out, but I think
İşlerin nasıl sonuçlanacağını tam olarak bilmiyoruz.
generally the, the things, at least between uh, Kurdish forces and the Turkish state, this may be an opening that could be very productive.
Ancak en azından Kürt güçleri ile Türk devleti arasındaki ilişkiler açısından bu oldukça verimli olabilecek bir açılım olabilir.
That's
Türkiye'de bir barış sürecinden bahsedilse de bu sürecin temel aktörlerinden olan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan hala cezaevinde ve bu süreci İmralı'dan yürütmeye çalışıyor. Kendisi bu tarihi sürecin merkezinde olsa da hala tutsak. Böylesi tarihi bir sürecin başarıya ulaşması için kendisinin özgür çalışır koşullarının oluşturulması gerekmez mi?
of course, I think um, <laughs> The, I would say, to have true and authentic negotiations would require the freeing of uh, Öcalan.
Elbette Öcalan'ın özgür olması gerekir. Bence gerçek ve samimi bir müzakerenin yapılabilmesi için Öcalan'ın serbest bırakılması gerekir.
Uh, there's no question about that.
Bu konuda hiç şüphe yok.
And I think there should be, I, I can't, I don't want to make demands for the movement.
Hareket adına taleplerde bulunmak istemem. Bu benim görevim değil. Ancak bence siyasi mahkumlar için genel bir af çok önemli bir meseledir.
It's not my place to do that, but I think a general amnesty for political prisoners uh, is a very important uh, fact.
Pek çok aktivist, entelektüel vesaire hala hapiste ya da hapse girme tehdidi altındayken bu ciddi bir sorun teşkil ediyor.
And, you know, it's one of the problems that so many activists, intellectuals, et cetera, are, are still in prison or are threatened with imprisonment.
Bu durumun derhal ele alınması gerekiyor.
And that it's important to address that immediately.
Ama özellikle Öcalan söz konusu olduğunda elbette müzakerelere tam anlamıyla katılabilmesi gerektiğini düşünüyorum.
But certainly in the case of Öcalan, I think, uh, of course, he should be allowed to participate fully in the negotiations.
Yani kendisi önde gelen bir figür.
I mean, he's a leading figure, there's no question.
Bu tartışmasız bir gerçek.
Öcalan'ın yirmi yedi Şubat tarihli tarihi çağrısının ardından on ikinci kongresini toplayan P K K, hareketin feshi de dahil olmak üzere bir dizi kararlar aldı. Geçtiğimiz günlerde yine bir grup P K K savaşçısı sürece hazır olduklarını göstermek için silahlarını bırakma ve imha etme töreni düzenledi. Kürt tarafının attığı bu adımlar karşısında Türk devletinden doğru bugüne kadar hala somut adımlar atılmış değil. Bu sürecin başarısı için Türk devletine düşen sorumluluk ne olmalı sizce?
Well, I mean, these are these are very difficult questions because they're questions uh, not of principle or, you know, sort of general ideas. They're questions of strategy and tactics and what, you know, what is possible in the current conjuncture in a very broad sense.
Elbette bu çok zor sorular.
And it's, as I was saying before, it's an extremely complicated conjuncture, more than, you know, we've often seen.
Çünkü bunlar ilkesel ya da genel fikirlerle ilgili sorular değil. Bunlar strateji ve taktik meselesi ve mevcut konjektürde çok geniş anlamda neyin mümkün olduğu sorusu.
Things can change very rapidly, but I think uh, the idea of, uh, you know, uh, turning to negotiations and for the for the time being, you know, hopefully for a very long time, um, pausing the armed struggle and the, uh, the military side, I think it's, it's absolutely legitimate to explore that route.
Daha önce de söylediğim gibi şu anda olağanüstü karmaşık bir dönemden geçiyoruz. Geçmişte çoğu zaman gördüğümüzden daha karmaşık bir dönem. Her şey çok hızlı değişebilir.
I mean, you can't go on just, you know, indefinitely in a military uh, struggle, especially given the situation now, as, and not just in Turkey, but or around Turkey, but also Syria, et cetera.
Ancak müzakere yoluna dönülmesi ve umarım uzun bir süreliğine silahlı mücadelenin askeri yönün durdurulması fikri kesinlikle meşru bir yoldur ve bu yolun araştırılması gerektiğini düşünüyorum.
It's a very, with the Y P G, et cetera, it's a very complicated situation, but I think to take advantage of the peace, of a peace process is, is a very good idea.
Yani silahlı mücadele sonsuza kadar sürdürülemez. Hele ki bugünkü koşullarda sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin çevresinde özellikle Suriye'deki durum da göz önüne alındığında.
And I think uh, that Has maybe more reasons now than at earlier points where like twenty fifteen or two thousand, when there were also peace uh, negotiations that didn't, they, they failed.
Y P G'nin de içinde bulunduğu çok karmaşık bir tablo söz konusu. Ama bence barış sürecinden faydalanmak çok iyi bir fikir. Üstelik Türkiye'nin geçmişteki örneklerle kıyaslandığında, örneğin iki bin ya da iki bin on beşteki başarısız barış görüşmeleri gibi, şu anda Kürtlerle barış arayışı için daha fazla gerekçesi olabilir.
But I think now Turkey has a number of reasons that compel it to seek peace with the Kurds. It's not just, you know, out of uh, the goodness of Erdogan's heart or something like that.
Bu süreç Erdoğan'ın iyi niyetiyle ilgili bir mesele değil.
It's obviously the case that they, they need to sort of win back the Kurds.
Çok açık ki Kürtleri yeniden kazanma ihtiyacı duyuyorlar.
They're, they're deep.
Bunu İsrail'in İran'a yönelik planlarından da anlayabiliriz.
I mean, they know from, you can look at Israel's plans for Iran, for example, which is to, uh, I mean, it's, it's failed.
Yani bu planlar başarısız oldu. Asla başarılı olamaz.
It will never, never succeed.
Ama planın özü şu.
But the idea is go to the minorities and tell them, you know, we will, we will free you.
Azınlıklara gidip onlara sizi özgürleştireceğiz, İran ulusunu parçalayacağız ve size kendi topraklarınızı vereceğiz demek.
We will break up the Iranian nation and we'll give you your own territory, et cetera.
Bu elbette gerçek değil.
Uh, you know, I'm sure it's not true for one thing, but if enough people were to belonging to Baluchis or, or Kurds or some other group were to believe that and accept that, that would be a catastrophe for Iran.
Ama eğer yeterince Beluç, Kürt ya da başka bir etnik grup bu tür bir şeye inanır ve kabul ederse bu İran için bir felaket olurdu. Aynı şeyin Türkiye için de geçerli olduğunu düşünüyorum ve Türk devleti de bunu biliyor.
And I think the same thing is true of Turkey, and they know that, the Turkish state, that they, they need to win back the Kurds, not through, they're not gonna win through military conquest.
Kürtleri geri kazanmaları gerektiğinin farkındalar. Türk devleti aynı zamanda askeri saldırılarla da Kürtleri kazanamayacaklarını biliyor. Kürt halkını ve liderini baskıdan ibaret olmayan adil bir şekilde bir arada yaşamanın mümkün olduğuna ikna etmek zorundalar.
They're going to have to convince the Kurdish people, leadership, that uh, some kind of coexistence, which is fair to the Kurds, not just oppression, is possible.
Bence Türkiye'nin de artık bu gerçeği gördüğünü söyleyebiliriz.
And I think that uh, that's one of the reasons that Turkey can see if they want to hold the nation together, they can't just pursue a policy of violence and oppression against the Kurds.
Eğer ulusu bir arada tutmak istiyorlarsa Kürtlere karşı sadece şiddet ve baskı politikası izleyerek bunu başaramazlar. Bu işe yaramıyor.
That that doesn't work. It's, I mean, every single case in the past century of trying to, to defeat the Kurds, to assimilate them, has failed.
Geçtiğimiz yüzyıldaki tüm örneklere bakarsak Kürtleri bastırma ya da asimile etme çabaları başarısız olmuştur. Ve bir noktada bu stratejiden vazgeçmek zorundasınız.
And at some point you have to give up that strategy. So I think that, and there are other reasons that have to do with oil pipelines and things like that, that, that this is a moment for the Kurdish movement to maybe seize, you know, to make that moment, because the Turks need the, um, you know, some kind of peace, let's say, with the Kurds right now.
Bunun yanı sıra petrol boru hatları ve benzeri nedenlerle de bu dönem Kürt hareketi için önemli bir fırsat olabilir. Çünkü şu anda Türkiye'nin Kürtlerle bir tür barışa ihtiyacı var diyebiliriz. Bu yüzden bunun akıllıca, stratejik ve taktiksel olarak mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum.
And I think that's a, it's a very smart, strategic, tactical and tactical move.
Bu şekilde düşünmek gerekiyor.
I think that, that, that makes a lot of sense.
Silahlı mücadeleyi sürdürmek sadece ilkesel bir mesele değildir.
And we have to think that way. You can't just say, you know, it's carrying on armed struggle is not just a matter of principle.
Asıl soru şu: bu dönem için uygun strateji bu mu?
It's, it's really about, is that the appropriate strategy at this moment?
Bence Türk devletinin mevcut ihtiyaçlarından faydalanmak çok akıllıca bir yaklaşımdır.
And I think to take advantage of, you know, sort of the needs of the Turkish state, I think that's, it's Very smart to do that.
Bu sürece mümkün olan en fazla Kürt gücü dahil edilmeli. Ve bu sürecin mutlaka araştırılması gereken bir yol olduğunu düşünüyorum.
And, uh, you know, I think as many forces as possible can be brought into that process.
Yani bunu görmezden gelmek ya da bunu yapmayacağız demek akıllıca olmaz.
I mean, the Kurdish forces. And, and I think that that, you know, it's certainly something that has to be explored.
Açık konuşmak gerekirse bu doğru bir tutum olmaz.
I mean, there's no, you can't uh, just deny it or say, you know, we're not gonna do that. It would be, that wouldn't be smart. Let's put it that way.
Kürt meselesi sadece ulusal değil, aynı zamanda bölgesel ve uluslararası bir mesele. Kürt sorununun tarihi de göz önüne alındığında bu süreçte uluslararası toplumun bir sorumluluğa sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle böylesi bir sorumlulukları var.
Yes. Oh, yeah. I mean, I think, you know, um, one of the things that's very impressive to me is that there is, you know, mainly because of probably the struggle, well, the, the historic struggle of the Kurds to have their own culture, their own language, to be able to say, I am a Kurd, which, you know, became illegal at a certain point, was insane.
Beni en çok etkileyen şeylerden biri de Kürtlerin kendi kültürleri, kendi dilleri ve ben Kürdüm deme hakları için verdikleri tarihsel mücadele. Bunları talep etmek bile bir noktada yasa dışı hale gelmişti. Bu gerçekten akıl almaz bir şey. Verdikleri bu mücadele bugün bir etki yaratıyor.
But okay, also that's part of it, you know, I th- and I think there are other people like me who became politicized uh, around, in part around the struggle of the Kurdish people.
Elbette mesele sadece bu değil. Benim gibi pek çok insan da siyasallaşma sürecinde Kürt halkının mücadelesiyle bir şekilde temas kurdu.
I mean, there are other struggles going on. It's not the only one, but I think that that's important.
Elbette başka mücadeleler de var.
And I think also uh, more recently, the experiences in Syria with the Y P G, et cetera, and the, the transformation, uh, the, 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 uh, the new ideas of society, which emerged from the writings in part of uh, Öcalan, et cetera.
Sadece bu değil. Ama Kürt mücadelesi bence çok önemli bir yere sahip. Son yıllarda Suriye'de Y P G'nin deneyimleri, yaşanan dönüşüm ve Öcalan'ın fikirlerinden de ilham alan yeni toplumsal fikirler hala insanlara ilham veriyor.
I think these were are very still are very inspiring.
Bence bu deneyim uluslararası sol için çok önemli bir mesele.
And uh, they're, I, I think it's something that for the left internationally uh, is very important.
İnsanlar olup bitenleri gerçekten takip ediyor. Şu anda da çok tedirgin edici bir dönemden geçiyoruz.
And I think people do pay attention to what goes on. And, you know, I, I think right now it's a very frightening kind of moment because of, we don't know, I mean, we're supposed to be talking about Turkey, but, you know, we don't know what the Syrian regime is going to do uh, in relation to the Kurds.
Çünkü ne olacağını bilmiyoruz. Her ne kadar Türkiye'den söz ediyor olsak da Suriye rejiminin Kürtlere karşı ne yapacağı henüz belli değil. Türkiye ile ilişkilerinin ne yöne evrileceği de hala şekillenme aşamasında.
We don't know what their relation to Turkey really is going to be.
Amerika Birleşik Devletleri'nin de Kürtlere ne kadar süre daha destek vereceği belli değil.
It's still shaping up.
Bunu da kestirmek zor.
And the United States, it's not clear that they will support Kurds after a certain period.
Bu biraz da DAEŞ'in yeniden ortaya çıkıp çıkmamasına bağlı olacak.
I don't know. I mean, that will also depend on Daesh, uh, if it's if it's uh, resurgent or whatever.
Yani çok fazla bilinmez var. Ama gerçekten inanıyorum ki Kürt halkı için uluslararası ölçekte geniş bir destek ve sempati mevcut.
So yeah, there's so many things, but I, I think, I really do think that there's a broad international support and sympathy for the Kurdish people.
Ve bu çok anlamlı. Dünyanın her kıtasında, her bölgesinde benzer durumda olan azınlık grupları var.
And it, I think it stands, I mean, there are many, many examples in every continent, all over the world, of minority groups, you know, and this is a big minority group, and it really does have, not legally, but culturally and in reality, there is a Kurdish nation, let's face it, in some way, okay?
Ve Kürtler büyük bir azınlık grubu olarak yasal olarak tanınmasa da kültürel ve toplumsal olarak gerçek bir Kürt ulusunun varlığı inkar edilemez. Bu ulus büyük ölçüde emperyalist ülkelerin çizdiği ulusal sınırlara uymuyor ama buna rağmen orada ve herkes bunun farkında.
And it doesn't correspond to the national borders that were Primarily by imperialist countries, but okay, it's, it's there, it's obvious to everyone.
Bu anlamda Kürt mücadelesi Latin Amerika'daki yerli halklar için de, Afrika'daki azınlıklar için de, dünyadaki pek çok kesim için bir sembole dönüştü.
Uh, and I think it, in that way, the Kurdish struggle has symbolized for many, many other struggles, you know, both indigenous people in Latin America or uh, minorities in Africa, et cetera, that it, it symbolized that ongoing struggle for one's own culture, nation, et cetera.
Kendi kültürünü, kimliğini, ulusal varlığını koruma mücadelesinin sembolü. Ve bu mücadele bugün de geçmişte olduğu kadar belki de daha fazla önemli. Dünyaya bakarsanız bu tür mücadelelerin hala her yerde sürdüğünü görürsünüz.
And it's as important today as it ever was. I mean, you, you can look across the world, and these struggles are ongoing everywhere.
Belki de tarihte hiç olmadığı kadar merkezde yer alıyorlar. Bu yüzden Kürt mücadelesinin sadece desteklenmesi gerektiğini düşünmüyorum.
And uh, they're maybe even more than they've ever been. They're at the center of things. So, you know, I, I think um, it's the Kurdish struggle not only deserves to be supported by everybody, but I think there's tremendous sympathy.
Aynı zamanda büyük bir sempati potansiyeline de sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii bu kendiliğinden ortaya çıkmaz. Harekete geçirilmesi gerekir.
It, it could be, you know, you have to mobilize it.
Kürt halkının barış girişimlerini desteklemek, onları her yönden savunmak ve yanlarında durmak gerekiyor.
It doesn't happen by magic. But I think to organize people in defense of the Kurdish people, in support of their initiatives.
Çünkü barış yönünde adım atan onlar.
I mean, they're the ones who are undertaking a kind of peace initiative, and uh, people should celebrate that and support them in every way possible.
Ve bence bu çabalar kutlanmalı. Her türlü destek verilmelidir. Benim bakış açım bu.
That's, that's how I see it.
Siz Kürtlerin Suriye'de yani Rojava'da inşa ettiği modelden bahsettiniz. İyi biliniyor ki bu model Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın fikirleri üzerine inşa edilen bir sistem. Bu sistemin önemi üzerine ne söylemek istersiniz?
Well, I think it's, it's an, ex, you know, okay, it's, it's an experiment that was undertaken in, ex- <laughs> I don't have to, you know, uh, I can't overstate this, in the most difficult circumstances, you know, trying to build uh, really a kind of new society, but in the midst of
Mhm. Exactly.
Bence bu sistem gerçekten çok zor koşullar altında hayata geçirilmiş bir deney veya proje.
war, and, and a very complicated war, not just And I think uh, with, I mean, to look at the, um, you know, the, this, the attempts to create gender equality and the fact that women became, you know, uh, maybe half the combatants in the Y P G.
Savaşın ortasında hem de oldukça karmaşık bir savaşın yepyeni bir toplum kurma çabası. Bu çabanın önemini ne kadar vurgulasam az.
I don't know if that's accurate or not, but close to that.
Ve örneğin toplumsal cinsiyet eşitliği yaratma girişimleri, kadınların Y P G içinde savaşçıların belki yarısını oluşturması bu muazzam bir ilerleme.
And I think, I mean, that was an, a huge uh, step forward. I mean, for, it was an example to the whole world about uh, the place of women and about doing away with these uh, sort of idealist stereotypes of what women can and can't do, et cetera.
Tüm dünyaya kadınların yeri konusunda ve kadınların ne yapıp ne yapamayacağına dair geleneksel idealist kalıpları yıkma konusunda örnek oldular.
I think it's also, it's a place where this, this, uh, you know, sort of divide between the secular and the religious that is so, you know, Europeans are, and to a lesser extent, uh, North Americans, the Europeans are obsessed with their secular society in an extremely coercive uh, way.
Ayrıca sekülerlikle dindarlık arasındaki ayrımın, ki bu Avrupa'da daha az olmakla birlikte Kuzey Amerika'da da baskıcı ve takıntılı bir biçimde yaşandığını biliyoruz. Ama Suriye'deki Kürt bölgelerinde dindar olanla olmayan insanlar birlikte hiçbir sorun yaşamadan hareket edebiliyor.
And, you know, this, I think there uh, in, in um, you know, in, in the Kurdish area in Syria, You, you could see uh, the co- people, uh, both religious and not religious, working together without any problems.
Bu bir sorun bile teşkil etmiyor. Zaten etmemeli de.
And it wasn't, uh, it wasn't an issue, and it shouldn't be an issue, obviously. And I think that, including among women, you know, you could see women, uh, hijabi women in the army, et cetera. Okay. And nobody thought about it. And, you know, if it were France, people would be crying and there would be a, it's unthinkable.
Aynı şey kadınlar için de geçerliydi. Askeri yapı içinde başörtülü kadınlar var ve kimse bunu mesele etmedi.
And I mean, okay, that's, you know, the French are not the leaders of uh, sort of deconstructing the fantasy of secularism.
Eğer bu Fransa'da olsaydı ortalık ayağa kalkardı. İnsanlar kıyameti koparırdı. Böyle bir şey düşünülemezdi bile.
But I mean, these are examples that I think, you know, the world can benefit from these examples.
Ama biliyoruz ki Fransa sekülerizm fantezisini sorgulama konusunda pek öncü bir ülke değil.
I mean, they can look at this very closely and say, you know, ask how this came about, uh, why, why didn't this cause all sorts of problems, and, uh, how did, how, what was the sort of, uh, how did they attempt and bring about these changes?
Ayrıca bence burada yaşananlar dünya için örnek teşkil edebilir. İnsanlar bu süreci yakından inceleyip şu soruları sorabilir. Bu nasıl mümkün oldu? Neden bu kadar büyük sorunlar çıkmadı?
I'm just saying about, you know, women, but I think in, you know, matters of uh, governance in communities, the way, you know, kind of communal collective governance, that that too is offers something for the future.
Bu dönüşümler nasıl sağlandı? Ben sadece kadınlar konusundan bahsediyorum ama bu deneyim yerel yönetim ve toplumsal örgütlenme açısından da çok önemli.
I mean, I think all the experiences could be studied and many valuable conclusions can be derived from them.
Komünal, kolektif yönetim biçimi. Bu da geleceğe dair bir umut sunuyor. Tüm bu deneyimler incelenebilir ve çok değerli sonuçlara ulaşılabilir.
I think it's, I think the, you know, the kind of society that, uh, uh, you know, the Kurdish organizations are trying to create in uh, Kurdish part of Syria, I think it's, it's very important, very interesting.
Suriye'deki Kürt hareketlerinin inşa etmeye çalıştığı toplum bence çok önemli ve çok ilgi çekici. Çok yakın bir benzetme yapmak istemem ama Meksika'daki Zapatista isyanına benzetilebilir.
I mean, it's something like, I don't want to make uh, too close of a comparison, but I think something like the Zapatista rebellion in Mexico, because they, they still, to some extent, have, you know, a kind of liberated zone, as they used to say, you know, where they put into practice uh, a kind of council democracy that wasn't, uh, you know, some uh, representative in the typical parliamentary system.
Çünkü onlar da hala bir ölçüde özgürleştirilmiş bölge diyebileceğimiz alanlarda klasik parlamenter sistemin dışında meclis temelli bir halk demokrasisi uygulamaya çalışıyorlar. doksanların başında bu model başka yerlerdeki insanlar için ilham kaynağı olmuştu. Kendi baskılarına karşı mücadele etmek ve yukarıdan değil, aşağıdan denetlenen topluluklar kurmak isteyen insanlar için örnek teşkil etti.
And I think that also, that, you know, in the early nineties or the nineties, it served as a, a model for other people.
Ve bu açıdan Kürtler de aynı işlevi gördü.
It was very inspiring, and it helped other people on other continents to fight against their oppression and try to create communities that were, you know, controlled from below, not from above.
Bence Kürtler ve Zapatistalar arasında çok önemli benzerlikler var. Her ikisi de birkaç kuşak boyunca dünyanın dört bir yanındaki insanlar için ilham kaynağı oldu ve olmaya devam ediyor.
And I think that's, it's critical. It's, it's and the Kurds have served that purpose. I would say the Kurds and the Zapatistas have a kind of, you know, there's, they're almost, uh, they're very close in certain ways, and they've served in sort of parallel as uh, inspiration for, you know, several generations of people.
Bu çok önemli. Ben sadece bu örneği verdim ama konuşabileceğimiz daha pek çok başka örnek de var.
And I, I think that that's important.
Hı hı.
And it's, I'm just using that one example, but there are many others. I mean, we could talk about that.
Kürt hareketinin savunduğu fikirlerin öneminden bahsediyorsunuz. Ama öte yandan hem A B D hem de Avrupa Birliği hala bu hareketi yani P K K'yi terörist olarak görüyor.
Bu sorunuz yakın zamanda öğrencilerimle de konuştuğum bir konu.
Okay, I mean, if I, I was just talking to uh, my students uh, recently, the num, I mean, because I was also very active in the movement supporting Palestine, okay?
Ben aynı zamanda Filistin'i destekleyen hareketin içinde de çok aktif biriydim. Ve özellikle bu hareketin başlangıcında bin dokuz yüz seksen iki Lübnan Savaşı sırasında çok yakın çalıştığım insanlar vardı.
<laughs> And the people that I, you know, worked with very closely uh, in, especially at the beginning of the movement in nineteen eighty-two during the war in Lebanon.
Bunların hepsi, yani Filistin Halk Kurtuluş Cephesi gibi gruplar açıkça ortadaydı.
Um, you know, <laughs> these are all, I mean, I worked, they were open, the P F L P, uh, you know, et cetera.
Bugün onlarla ilişkim olsa muhtemelen tutuklanabilirim ya da benzeri bir şey yaşanabilir.
And now they're all, if, if I were associated with them today, you know, I could probably be arrested or something like that.
P K K'ye dönük bu karar bence tamamen saçmalık. Yani bugünlerde terörist tanımı tamamen gülünç hale geldi.
Well, I think it's absurd. The whole designation of terrorist now, especially now, <laughs> is, is ridiculous.
Gerçekten teröristten söz etmek istiyorsak önce İsrail'i konuşmamız gerekir.
I mean, if you want to talk about a terrorist, you could talk about Israel to start.
Uygulamaları apaçık ortada.
I mean, you know, come on.
Ama haklısınız. Ne yazık ki böylesi bir kararın yasal sonuçları oluyor.
And I, I think, I mean, it, it unfortunately, it has legal consequences, but I, I think the P K K can't possibly be de- declared a terrorist organization.
Bu anlamda P K K'nin terör örgütü olarak tanımlanması kabul edilemez bir şey. Onlar meşru bir silahlı mücadele yürüttüler ve şu anda bir barış süreci başlatmaya çalışıyorlar.
I mean, it was, uh, they waged a legitimate armed struggle, and they're now trying to initiate a peace process.
Bu koşullar altında hala bu tanıma dayanmak ya da buna sığınmak tamamen saçma.
It's absurd to lean on that. I mean, their right-wing groups are gonna say that no matter what, and the, probably a lot of Turkish uh, politicians will say that, but it, it's just, it, it's a cover for their own violence.
Sağcı gruplar bunu her durumda söyleyecektir, bu belli. Ve muhtemelen birçok Türk siyasetçi de aynı şeyi söyleyecektir.
It's
Ama bu aslında kendi uyguladıkları şiddetin üzerini örtmek için kullanılan bir kılıftan ibaret.
you know, the Turkish state uh, isn't exactly uh, innocent of it either. So,
Warren Montag, Amerikalı düşünür ve akademisyen. Programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir husus var mı?
uh, just that um, I, I hope that everyone will support the this uh, strategic turn, P K K, and I, I hope the Y P G as well.
Şunu söylemek isterim. Umarım herkes P K K'nin bu stratejik yön değişimini destekler. Aynı şekilde Y P G'yi de. Bu sürecin desteklenmesi için herkesin bunu kamuoyuna duyurması ve tartışması çok önemli.
And uh, I think it's, it's important for everyone to publicize and to discuss the process uh, in order to support it and in order to tell the rest of the world, you know, how a, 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 a group, a minority can reclaim its rights to be, to speak in their language, to have their culture, et cetera.
Ayrıca dünyaya bir grubun, bir halkın kendi haklarını kendi dilinde konuşma, kendi kültürünü yaşatma hakkını nasıl geri kazandığını göstermek açısından da çok değerli. Kürt halkının mücadelesi bugün dünyada son derece kritik bir mesele.
You know, that's the critical issue in the world today.
Ve bu süreç bu konuyu görünür kılıyor, gündeme taşıyor.
And this process is really bringing that, uh, making it very visible.
Bence bu gerçekten çok önemli.
So I, I think that's very important.
Warren Montag, Amerikalı düşünür ve akademisyen. Çok teşekkür ederim.